Fish Center kanalından herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Çok komik bir giriş oldu. Niye böyle oldu? Neyse boş verin. Kameramanımız bugün farklı. Canan Hanım bugün bize kameramanlık yapıyor. Saygılı ve sevgili eşimiz sağ olsun. Allah razı olsun kendisinden. Kimse bize yardım etmediğinden dolayı artık kendisi bu sorumluluğu üstlendi. Neyse, sizlere muhteşem bir haberle geldim, karşınızdayım. Çekilişimiz var. Zaten Instagram'da ve Facebook kanalımızda bunu yayınladık. YouTube'a biraz geç yükledik ama kusura bakmayın. Ayın 20'sine kadar, yani 20 Mart'a kadar, yani o 20 Mart'a kadar bu çekiliş katılımınız devam edecek. Arkadaşlar, çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler şunlar. İnstagram sayfamızı beğeneceksiniz. İnstagram gönderimizin altına 3 arkadaşınızı etiketleyip katılıyorum yazacaksınız. Aynı zamanda YouTube sayfamızı beğenecek, YouTube sayfamıza abone olacaksınız. Daha sonra ayın 18'inde veya 20'sinde işte o süre zarfındaki katılımınızdan sonra çekilişi yapacağız ve bir arkadaşımıza en boy Sumplu pipo göndereceğiz. Bu 3 söylemiş olduğum kıstastan birini bile yerine getirmeyen arkadaşım çekilişe hak kazanmış sayılmayacak, bilginiz olsun. Yani bu söylemiş olduğum Instagram'ı takip etmek, YouTube'a abone olmak ve katılıyorum yazıp 3 arkadaşınızı etiketlemek, üçünü de yapmanız gerekiyor bu çekilişe hak kazanmak için. Eğer bunları yapmazsanız, kazansanız bile yedek talihliye aktaracağız. Çünkü daha önce başımıza gelenler oldu bu şekilde. Ya abi yapacaktım, yapmayacaktım gibi sorunlarla karşılaşmak istemiyoruz. Kesin olarak bütün sayfalarda da uyardık, bilginiz olsun. Arkadaşlar, bu 3 kuralı yerine getirdikten sonra çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz. Herkese bol şans, keyifli hobiler.